Doktor iyi akşamlar. Ne yapıyorsun? Koşmayacak mısın bu akşam? Ha. Bak bu arada eğer tek başına olmaktan sıkılıyorsan ben de eşlik edebilirim sana. Beraber koşabilirsin. Bana da iyi gelir.
Neler var kafanda doktor? Dökül bakalım. Tilkiler, tilkiler. Hayırdır? Reçetesiz ilaç mı dağıtmaya başladın?
Rehabilitasyonun yarıda kalsın istemiyorum. Bunlar şimdi seni biraz rahatlatır. Sen koşmaya konsantre olursun. Koştukça kasların kuvvetlenir. Kasların kuvvetlendikçe de ağrıların azalır.
Bence ben bu işi ağrı kesicisiz halledeyim doktor.
Ya doktor yapma Allah aşkına gerçekten. Ben böyle klasik hastalar gibi. Gerçeklerden kaçmak seni mutlu etmez doktor.
Mutluyum ben.
Değilsin abi. Tedavinin etkileri geçecek diye korkuyorsun.
Korkmuyorum.
Korkuyorsun.
Korkmuyorum doktor.
Korkuyorsun.
Hayır.
Tedavinin etkileri geçecek diye korkuyorsun. Yapma bunu, eziyet etme abi kendine.
Ben ne hissettiğimi gayet iyi biliyorum, merak etme sen.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Mesela diyelim ki sadece basit bir kas ağrısı olamaz mı?
40 yıllık bacağım. Doktor müsaade et de senden daha iyi tanıyayım.
Her zaman haklı çıkamazsın doktor. Hele şu son zamanları düşününce.
Pes mi ediyorsun?
Nerede duracağını bilmek lazım. Zorlamanın alemi yok.
Ateş sen durmazsın ki. Yani pes etmezsin. Sonuna kadar uğraşırsın ve çözersin. Ve haklı çıkarsın. Yani bir kere de kendin için inat etsen olmaz mı?
Tekerlekli sandalyedeki adamcağızı iyi edemedik ama. Haklı çıkmadım.
Bir şeyler eksildi benden. İpek. Normale dönmem lazım.
Senden bir şey eksilmedi Ateş. Aksine. Haklıydın. Adam iyileşti yani. Ersin Bey'de Addison hastalığı vardı. Taburcu edilmeden hemen önce senin söylediğin gibi bir doz kortizol verdim ve ayağa kalktı. Kusura bakma.
Yalnız çok güzel oldu. Doktor. Hoş geldin. Kaynanan seviyormuş. Ispanak yaptım. Koyayım mı bir tabak?
Koy.
Aa.
Koy.
Ha, tamam. Tabii ki hemen. Gözlerim yaşardı ya. Harika. Evet. Sen iyi misin ya? Bir şey olmadı değil mi? Bir şey mi oldu?
İpek. Asabımı bozdu.
Ne oldu ki?
Yalan söylemiş bana.
Aa.
He? Benim koyduğum tanıyla benim hastamı tedavi etmiş ve bunu benden gizlemiş.
Aa. Ha. Bak, gerçekten mi? Emin misin ya İpek yani pek yapmaz böyle bir şey ama.
Bana da zaten daha ziyade senin yapabileceğin bir şey gibi geldi açıkçası.
Teessüf ederim. Afiyet olsun. Ne dedi İpek sana ya tam olarak?
Şu an senin vücut dilin tam olarak ne diyorsa o da onu dedi. Tam olarak. Ne düşünüyordunuz? Ha? Ne geçiyordu aklınızdan? Yani vakayı çözemedim diye ne olacaktı? Bir anda mütevazi bir insana dönüşüp hayatımı gözden mi geçirecektim? Ne yapacaktım? Hakikatin ve iyiliğin kökenini sorgulayıp Zeynep'e mi dönüşecektim?
Hayır doktor. Yeterince tıbbi dayanağın olmadığı halde bir vakayı çözdüğünü düşünecektin. Kendini tıp tanrısı ilan edecektin. Uçmaya başlayacaktın gene. Güneşe uçarken kanatların erimesin istedim ben. Onun için böyle yaptık.
Tanrılar topallamaz.